Şimdi o dış basında özellikle The Economist'in manşeti çok önemli. Ee, disaster, yani büyük bir felaket olarak Erdoğan için, Cumhurbaşkanı Erdoğan için özellikle dile getirilmiş. Şimdi dış basındaki tepki, e, tabii biz niye dış basına e, bu sefer öyle oradan giriş yapmak istedim? Çünkü bizde uzunca bir zamanda bir döviz takıntılı bir e, ekonomi politikası güdülüyor. Sadece para politikası üzerinden. Faizi indir, faizi kaldır, faizi indir. Nasıl var, şöyle olacak, çok iyi olacak. Faizi kaldır, enflasyonla mücadele ediyoruz. Başka hiçbir şey yapılmıyor. Sadece faiz üzerinden bir döngü ve aman kimse dövize gitmesin. Herkes faize odaklansın. Faiz düştüğü zaman ekonomi canlansın. Faiz yükseldiği zaman da harcamayı kesin, hemen kesin. Kesmezseniz de sopayı gösteririm. Kredi kartınıza kadar çökerim. Şimdi bu noktadaki bu politikanın, faiz takıntılı politikanın artık işlemediği ve vatandaşın üzerinden silindir gibi geçtiğini bu seçim sonuçları gösterdi. Kur nominal olarak tabii ki yüksek. Yani şundan bakıyorsunuz sekiz lira üç yıl dört yıl önceki kur otuz iki lira olmuş ama her şey senin her yayında baktığımız gibi yüzde dokuz yüz dört senede etin fiyatı artmış, peynirin fiyatı yüzde sekiz yüz artmış. Şimdi bunlara göre baktığın zaman kur ucuz kalmış. Kur ucuz kalınca ne yapıyor? Kur ucuz kaldığı için herkes hala diyor ki Tarım, ekonomi, Tarım Bakanı'na gidiyorsun. Diyor ki hayvancılıkta bir sorun var, et ithal edeceğiz, sorunu çözeceğiz. Şunu yapacağız, mercimek, mercimek ithal ederiz. Bakliyat, bakliyat ithal ederiz.
Pirinçte,
Her şey pirinç, pirinç ithal ederiz. Her şeyi ithal ederek çözüm aradıkça aynı sarmalın içinden çıkamıyoruz. Çıkamayacaklar da, çıkılamayacak da. Onun için bu sarmalın bence zaten sonuna geldik. Şimdi vatandaş bu noktaya parmak bastı. Ben şimdi hafta sonu kendi kanalımdaki yayında da detaylı anlattım. Emtia piyasasında ciddi anlamda bir kuvvetli bir dalga geliyor. Altınla başlayan, şimdi diğer emtia ürünlerine, tarım ürünlerine de gelecek olan bir yükseliş dalgası geliyor. Yani iki senedir, evet kakao gibi, iki senedir gelen e, bu büyük bir avantajlı döngüyü bitti yani.
kakao gibi.
Şu anda o döngü bitti. Şu anda o döngünün sonuna geldik. Buradan bir de biz üzerine bu değerli T L ile, hep söylüyorum değerli T L ile bu döngüye giriyoruz. Çok başımız ağrıyacak. Dolayısıyla şu ana kadar uygulanan politika neydi? Biz çok sıkı bir para politikasıyla enflasyonla mücadele ediyoruz dendi, değil mi? Geçen Nisan ayından beri, şey, Haziran ayından beri diyelim en azından. E, buna vatandaşın cevabı, sen bütün şeyi benden alıyorsun.
Evet, Haziran.
Benim üzerimden geçmeye çalışıyorsun. Ve benim sana daha ödeyecek gücüm kalmadı diyor. Ve can çekişiyor kuyruklarda.
on bin lira emekli maaşıyla aynen bana bunu ödetemezsin diyor.
Evet, bunu hep anlattık. Bu politika ne kadar, yani bu bu bir I M F reçetesi tipidir. Eski tip politikadır. Bunlar artık geride kaldı. Bunları artık siz ısrarla vatandaşın geniş kesiminden biz K D V, rahmetli Özal tamam ilk geldiği zaman getirdiği, onlar ilk defa geldiği için katma değerler, onlar bunlar. Evet, bazı Katkıları, büyük katkıları oldu ekonomiye. Çünkü Türk halkından gelir vergisi toplamak mümkün olmuyordu. Hala da mümkün değil. Dolaylı vergi toplayalım. Tamam, iyi güzel, dolaylı vergi toplayalım mı? Siz dolaylı vergiyi, verginin büyük bir kesimine hemen e, ücretli kesime yüklendiğiniz anda aa, bir anda sistem kendi kendini kitler noktaya geldi. Şimdi biz bu kitlendiğimizi düşünüyorum. Onun için hani bu seçimden ders aldık. Biz bu politikaları da, bu politikaları cezalandırdı şu anda seçmen. Dolayısıyla aynı şekilde hiçbir şey olmamış gibi devam edileceğini ben ihtimal vermiyorum. Yani hani hiçbir şey olmayacak deniyor ya, olacak.
Tam onu soracağım.
Olmaması mümkün. Bir defa biz, bizim derdimiz nedir şu anda? Kasamızdaki, Merkez Bankası kasasındaki eksi yetmiş beş milyar dolarlık net döviz rezerv eksisi. yetmiş beş milyar dolar. Hazine dövizleri ve e, swaplar, bankalarla ve uluslararası bankalar yapılan swaplar, yani takaslar çıktığı zaman paramız yok.
Tamam, bizim paramız yok. Tamam.
Para bulmamız lazım.
Ne yapacağız? Hı. Erdoğan Amerika ziyareti var.
Şimdi başarısız olmuş bir iktidara ne kadar bedelli akıtacak şimdi parayı? Şimdi yabancı diyecek ki, tabii şimdi diyecek ki senin politikaları iyi gitmiyor.
Hı. Sorgular mı?
Biz tamam doğru buluyoruz ortodoks gidişini ama hatta raporlar yazdık. Aylardır yabancılar iyi destekliyoruz, destekliyoruz raporları yazarken son bir ayda dikkat edersen ya bu döviz rezervi çok, kasanız çok boşaldı demeye başladı. Çünkü Ocak ayından itibaren yirmi beş milyar dolar sattık. Ne için? Dövizi zapt etmek için. Neden? Çünkü faiz politikası diye çıktık yola, sonunda sadece döviz satarak işi zapt etmeye çalıştık. Çünkü faizi durdurduk. kırkı üstüne çıkmayacağız dedik. Sonra ne yaptık? Mecburen arttırdık. Yani aslında büyük bir tutarsızlık gösterdik politikalarda. Biz ortodoks derken ortodoks da değiliz. Çünkü enflasyon rakamını hala doğru açıklamıyoruz. O enflasyon rakamını doğru açıklamadığımız sürece ortodoks para politikasının ne oldu? Ortodoks para politikasını izleyenler için bir kere daha tanımlayalım. Faizin enflasyonun üzerinde olduğu bir ortamdır. Siz bunu getir... Şu anda TÜİK'in enflasyonunu baz aldığın zaman hala ekside gidiyor. Ama öyle denmiyor. Deniyor ki yıl sonu enflasyon hedefi. Ya yıl sonu enflasyon hedefinin yüzde otuz altı olacağını vatandaş ikna değil. Ya bu yıl başından beri yüzde otuz altı artan ürünler var, gözünü seveyim.
Yani döviz kurunun artmayacağına da ikna değil.
Evet işte ikna değil çünkü döviz rezervindeki eksiği biliyor.
İkna olmuyor yani. Ve dövize talep var.
İşin gerçeğine odaklanalım biz. İşin gerçeği, uluslararası piyasadan biz döviz bulmak zorundayız. Bunun için de büyük ihtimalle önümüzdeki hafta Mehmet Bey de yanlış bilmiyorsam yurt dışına gidecek Amerika'ya. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir Amerika seyahati olacak.
Mayıs'ta.
Evet, şimdi bunların hepsi artık bu bayram aralığıyla birlikte birleşerek büyük bir artık değişim operasyonu yapılmak zorunda kaldı. Belki politika ana hatlarıyla tutulacak ama o O V P'deki hedefler filan, aa biz onlara sadık kalacağız deniyor ya, hepsi değiştirilmek zorunda kalacak.
Yani iş talebi kısacağım, bir, bir şeyi sıkıp para politikası ve maliye politikası uygulanacak diyorsunuz. Beklenti bu. Şimdi bu politikalar uygulanabilir mi bu seçim sonrası? Onu soruyorum.
Hızla uygulanamaz. Önce Yurt dışından finansmanı bulmadan hiçbir şey yapılamaz. Yurt dışından finansman, çünkü kasa boşaldığı için, tıkandıkları için tamam gelir ama bu kurdan gelmiyor.
Tamam, gelir mi? Anladım ben.
Onun için o zaman bak bu kurdan gelmeyince mecburen işte işte aynen öyle.
<laughs> Buyurun. Buyurun. Hangi kuru isterler acaba? Ne verebiliriz kendilerine? Hangi enflasyonu ve ne kadar acı çekmemizi isterler acaba?
Evet, evet işte biz istemiyor, iste, istemek zorundayız.
İstemiyoruz parayı falan.
Kasayı boşaltırken onlara sormadın.
Allah Allah ya.
Kasayı sen tutacağım dedin kuru, tutacağım diye kasanı boşalttın. Şimdi diyor ki benden para mı istiyorsun? Ben bu kurdan sana vermem diyor. Bak bunu göreceğiz önümüzdeki günler. Dolayısıyla O V P'deki planlar, programlar hepsi yukarı doğru revize edilmek zorunda kalacak. Enflasyon da, faizler de daha yukarıda denge bulmak zorunda kalacak. Kur hedefi de daha yukarıda denge bulmak zorunda kalacak. Bunlar yapılmadan ülke, ben ısrarla söylüyorum, Türkiye'nin doların elli liranın altında kaldığı her döngüde ülke döviz girişi sıkıntı yaşayacak.
Kaçta denge bulacak?
Tıpkı Mısır'da yaşandı ya, örnek dibimizde duruyor. Mısır nasıl elli dört milyar dolar parayı aldı? Ben bunları bak istediğim için anlatmıyorum, yanlış anlaşılıyor. Buna mecbur kalındığını görüyorum. Bunun yapılmak zorunda kalınacağını gördüğüm için anlatıyorum.
Peki.
Doları elli liranın üzerine çektiği anda ülkeye uluslararası arenadan nasıl Mısır'a girdiyse bir miktar ciddi anlamda bir para girişi. Daha sonra da dolarla ilgili artık şu takıntıdan çıkıp artık doları kimsenin ağzından dolar yukarı dolar aşağı değil. Dolar artık bitti kardeşim, hayatımızdan çıktı.
E nasıl çıksın enf- yani enflasyon var.
Durdurabilirsen, durdurursan bak bir parayı bütün bak bugüne kadar iki bin bir devalüasyonu, doksan dört devalüasyonu hepsi aynı sonuçlandı Ebru.
Doları olmayanı geliyor buraya.
Bir seviyeye çekiyorsun, ondan sonra vatandaşı orada kırıyorsun. Niye, ne demek istiyorum? Yani bu talebi kırıyorsun.
Anladım.
İnsanlar artık döviz kuyruğuna falan gitmiyor. İnsanlar diyor ki tamam ben de dövizimi bozdurayım, faize geçeyim veya ekonomiye nereye yatırım yapılması gerekiyor?
Tamam. Para girişi kurtulamaz.
Ebru gömleği yanlış düğmeden iliklemeye başladın ya. Dövizin döviz kuru yani Türk lirasının fiyatı yanlış yerden başladığı için bütün bu hatalar. Yani bu bugüne kadar sen faizi elli lira getirmenin hiçbir ifade, hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü bütün bu şey dövize gidiyor. Yani faizi bugün yetmiş yap, dövizi tutmaya çalış, döviz satmaya devam edeceksin. Vatandaş dövizini satmayacak.
Rezervin gider.
Ne olacak bu? Bütün yabancı da sana döviz getirmeyecek. Sadece yüksek faiz veriyorsun diye. Çünkü her an tedirgin olacak. Sen dünyaya göre pahalı kalmışsın diyor. Onun için senin ucuzlaman lazım benim gelmem için. Evet bu da enflasyon olarak tabii ki bir miktar dönüş yapacak. Ama bir kere yükseği bir kere öleceksin. Ondan sonra oraya set çekeceksin. Ondan sonra ben bu politikanın, bunu ben istediğim için anlatmıyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Buna mecbur kalınacak ve I M F'in direteceği ve dayatacağı bir politika olacak. Önümüzdeki günler bunları da göreceğiz. Tıpkı seçimden önce anlattığım gibi. Bundan hiçbir değişiklik olduğunu zannetmiyorum. Vatandaş zaten cezayı kesti. Şimdi artık dış finansman için gerekli adımları atmak zorunda kalacaklarını düşünüyorum. İşte yani I M F politikası uyguluyorsunuz zaten şu anda. Yaptığınız halkın da yanıtı ona zaten. Yani şimdi daha önce uygulanan I M F reçetelerinde doksanlı yıllarda uygulananları özellikle biz de iki bin bir krizine öyle girdik. I M F politikası uygularken girdik. Şu anda uygulananın aynısını uyguluyorduk. Kuru çıpalamıştık. Kuru kontrollü şekilde her ay belli bir yüzde de arttıracağız. Faizleri de aşağı bastıracağız. E sonuç olmuyor işte faizi. Bunları hepsini birden kontrol etmeye çalıştığınız zaman kontrol edemiyorsunuz.
Böyle bir şey makroekonominin yüz bir yani üniversiteye girişteki makroekonomi derslerinde anlatılır. Bunların hepsini beraber kontrol edemezsiniz.
Ama diyor ki
Dönemsel olarak kontrol edebilirsiniz. Bu K K M olgusu gibi uydurma bir şeyle, yani içerideki dövizi bozdurtup sanki içeriye nakit giriyormuş gibi bir hava yaratırsınız. Ülkenin iki yılını, bak krizi iki yıl ertelersiniz ama yine getirirsiniz. En sonunda I M F politikalarına dayarsınız ve vatandaşın yanıtı net oldu. Onun için şimdi bu seçimden önce sen de az önce önemli bir şey söyledin. Ee, Deniz'in söylediği de hani Mehmet Şimşek politikalarına da bir sert bir eleştiri var bu seçimle ilgili. Mehmet Şimşek de ne diyor? Benden öncesine bakacaksınız, benim suçum değil diyor. Tamam da vatandaş onu öyle algılamıyor. Faizi aldıran, kaldıran da sensin. O asıl vurguyu dayağı yediği, vatandaşın asıl dayağı hissettiği, yani suratında o tokadı sert hissettiği dönem de son dönem maalesef. Ondan önceki politikalardaki dramatik hatayı zaten biz anlatıyoruz. Siz bir politika uyguluyorsunuz. Politika tek taraflı. Sadece para politikası üzerinden. E, tasarruf yapmıyorsunuz. Kamuda tasarrufu hem yapacaksınız hem yaptığınızı üstüne basa basa göstereceksiniz.
siz siyaset yaptınız çünkü siyasetçisiniz.
Evet, şimdi siz siyasete kaydığınız zaman sorun orada. Onun için ben dedim ki bu İstanbul seçimi üzerinden dönüyordu ya. Yani o geçen son çarşamba yayınımızda hem pazartesi hem çarşamba bunu tartışmıştık. Dedim ki İstanbul'da on puan civarı bir fark var ki artık kapatılamayacağına ikna oldular. Yoksa o Ankara veya İstanbul mitinglerinde, evet, o yani diğerlerinde zaten umut yoktu.
E diğer şehirler ne oldu? otuz beş il
Tam o İstanbul üzerinden dönüyordu ya. İstanbul'u kazanamayacağını fark ettiği için emekliye o seyyanen beş bin lira zammı vermekten vazgeçtiler dedi. İstanbul'u kaybedeceklerini artık fark etmişlerdi. O beş bin lirayla kurtulamayacak kadar büyük bir fark olduğunu fark ettiler. Onun için orada artık madem öyle bari biz bu I M F reçetesinin dışına çıkmayalım.
dört yılda toparlarız dediler.
Biz buna devam edelim şeyi ver, kararı verdiler.
Tamam, aynen bu reçete.
Buradan artık gidilecek bir nokta yok. Onun için hani bu politika aynen böyle devam edecek. Hayır, aynen böyle devam edemez.
Demez.
Dramatik bir şeyler yapacaksınız ve finansman girişi sağlayacaksınız. Onun için bak bugün borsa niye? Mesela aa, sonuç iyi diye açıldı pozitif. Sonra bir durdu. Yabancıların ilgi gösterdiği sektör bankacılıktı ülkeye.
Mi yani?
O pozitif açıldı ama o bile şu anda tutunamamaya başladı. Çünkü yabancı da hala bu şartlarda giriş yapmıyor. Bak bugün yabancı belki gelir falan diye bakıldı ya. Yabancı bu şartlarda gelmiyor.
Anladım. Kur yükselecek, <laughs> faiz de yükselecek, yabancı öyle gelecek.
Gelmeyecekti. Ama yani görünen o. Onun için bu böyle mevcut şartlar aynen olduğu gibi devam etmeyecek.
Peki insanlar e,
Bunu söyleyeyim.